Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Tunceli merkezdeyiz ve yanımızda çok değerli bir isim bulunuyor. Erdal Bey bulunuyor. Bizler de firmalarına konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın.
Tabii ki.
Kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ismim Erdal Berk. Ee, Şırnak'ta, Şırnaklıyım ben.
Biraz da burada yaptığımız faaliyetlerden, ürün yelpazemizden, lezzetlerimizden bahsedelim. Burada misafirlerimize neler sunuyoruz Erdal Bey?
Tabii ki misafirlerimiz buraya geldiği zaman e, bizim genelde yöresel yemeklerimiz çıkıyor. E, gün aşırı bizim on dört on beş çeşit yöresel yemeğimiz çıkıyor.
Hı hı.
Bunların yanında yöresel çorbalarımız ve yemeklerimiz çıkıyor. E, fiyat olarak da gayet uygun ve her kesime hitap eden bir menümüz var.
Hı hı.
Zengin ve çok, yani her kesime hitap eden bir menümüz var.
Evet, her gün farklı farklı lezzetler değil mi?
Tabii ki kesinlikle her gün farklı lezzetlerimiz çıkıyor. Gerek yemeklerimiz olsun, gerek çorbalarımız olsun. Özellikle de yemeklerimizin e, Tunceli'nin doğası ve e, mevsimi gereği burada çok güzel etlerin olduğu ve biz bu etleri neden değerlendirmeyip de insanlar bunu bir lezzetli bir şekilde sunmayalım parolasıyla da çıktık aslında ve bunun da amacına da ulaşacağız inşallah.
Hı hı. Evet.
Ee, bu güzel etlerimizi, bu güzel Tunceli'nin, Dersim'in güzel etlerini değerlendirmek istedik. Yemeklerimizin yüzde sekseni zaten etli yemeklerimiz ve e, bunun en güzel sunumuyla Mardin mutfağı ve Cizre mutfağı başta olmak üzere bunu misafirlerimize sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Harika. Peki biraz örneklendirecek olursak neler çıkıyor gün içerisinde?
Mesela e, bizim başta olmak üzere e, tabii her yerde kavurma çıkıyor. Her yerin kavurması var.
Evet. Evet.
Ama biz e, kendi alanımızda burada yaptığımız Mardin usulü kavurmamızla biz bunu ön plana tutmak istiyoruz. Gerekse de Cizre kebabı dediğimiz kebabıyla da biz bunu ön plana tutmak istiyoruz. Bir de ayran aşı çorbamız var bizim.
Evet.
Gayet ustamızın e, lezzetli yerlerinden çıkan e, ayran aşı olsun, Cizre kebabımız olsun, kavurmamız olsun. Bu yemeklerimiz ve e, E, vejeteryan olarak da her gün sebze yemeğimize çıkmak üzere çıkıyor.
Çok güzel.
Bu insanların bazıları vejeteryan oluyor.
Evet.
E, herkes buradan gelip bir lezzetlerimize tatsın diye herkesine biz hitap etmeye çalışıyoruz.
Harika. Bu kadar düşünceli olduğunuz için de bizler de sizleri tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki Erdal Bey, biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde hijyen oldukça önemli.
Evet.
Tabii ki her sektörde önemli fakat gıda ve restoran sektörlerinde bir üst daha seviyede diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hijyeni nasıl sağlıyoruz ve ne derece dikkat ediyoruz?
Biz zaten öz, önemli olan buraya gelen misafirlerimizi önce e, işletmemizin hijyeni tabii ki bizim için de en ön planda olan bir şeydir.
Hı hı.
Önce hijyenimizi biz kesinlikle bunu sağlamalıyız. Bu gerek e, mekanımızın içi olsun, mutfağımız olsun, bar kısmımız olsun. Biz hijyenimize ve temizliğimize kesinlikle çok titiziz, çok dikkat ediyoruz. Özellikle de mutfak alanına ve mutfak bölümüne, hijyenine kesinlikle dikkat ediyoruz. O konuda insanların kesinlikle hiçbir şüphesi olmasın. Yani e, bu lezzetlerin ne kadar temiz, ne kadar düzgün yerde mutfağımız olsun, mekanımız olsun. Her zaman tüm misafirlerimize açıktır. Buyursun gelsinler.
Değil mi? Kesinlikle.
Evet.
Zaten gelindiğinde, görüldüğünde belli ediyor kendini açıkçası. Zaten bizler de geldik gördük. Oldukça hijyenik bir alan ve şöyle diyebiliriz o zaman. Kendimizin yemeyeceği herhangi bir yiyeceği karşı tarafa sunmuyoruz, değil mi?
Kesinlikle öyle olması lazım.
Evet.
Kesinlikle öyle olması lazım. Yani bu tüm gıda işletmelerinde böyle olması lazım.
Kesinlikle öyle. Peki sizler işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat edersiniz Erdal Bey?
En, en baştaki parolamız yani o.
Kesinlikle öyle. Peki devamında nelere dikkat ediyoruz?
Devamında e, biz buraya gelen misafirlerimizi özellikle güler yüzle karşılamak istiyoruz ve güler yüzle karşılıyoruz. Misafirlerimiz buraya kim gelirse gelsin, gerek yerli halkımız olsun, gerekse bir tane öğrenci kardeşimiz olsun, biz herkese gereken özeni ve gereken güler yüzü kesinlikle gösteriyoruz. İlgi alakamızı hiç eksik etmiyoruz. Bunun için de yani kendimize güveniyoruz.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.